Hepinize merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerin karşınızdayım. Arkadaşlar, ünlü ve sevilen oyuncumuz Erkan Meriç gördüğünüz gibi dizi çekimlerine hazırlanırken ona son dokunuşlar yani e, makyaj yapılıyor ve o da böyle görüntülendi. Ben de onun bu görüntülerini sizlere sunmak istedim. Umarım siz de Erkan Meriç'i gördüğünüzde benim gibi mutlu olmuşsunuzdur. Arkadaşlar, Erkan Meriç'ten gelen yepyeni kareleri sizlere sunmaya devam edeceğim. Bu videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Gelecek videolarımda görüşürüz. Sağ olun arkadaşlar. Hoşça kalın.